Polly Pocket'lar. Çanta olup takılabilen ananas evin içinde. İyi seyirler. Acaba bugün ar- arkadaşım ben, benden ilk önce mi uyandı? Hemen bakayım. Oley, ben ilk önce uyanmışım. Kapıyı kapatayım bari. Merhaba mirketler. Bakalım çıkıyorlar mı? Evet, bir çıkıp bir iniyorlar. Merhaba hipopotam. Ağzını açmış bile. Ağzına bakacağım hipopotam. Hey, ağzını kapatma. Aa, niye kapattın hipopotam? Neyse. Ben şuradan aslanıma bakayım. Acaba aslanım ne yapıyor? Aslanım. Aa, aslanım çekti bu kayanın içinden. Merhaba. Neyse, ben de zürafama bakayım. Yaprak yiyor. Çok tatlı. Maymun yine hareketlenmeye başlamış bile. Ben de senin yanına geleceğim. Ya ben daha güzel takılıyordum ama bu sefer bir değişik takıldım ya. Ay, sarmaşık çıkıyor. Ah, sarmaşığı taktık. Maymun ters binmişsin sanırım. Düzeltelim seni. Aa, düzeltirken beni niye bıraktın maymuş? Aa, düştük. Ua, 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 ua. Öf ya, ben binecektim sana. Dur biniyorum. Heh, bu sefer güzel bindim. Şimdi olacaktır eminim ki. Hadi maymuş yukarıya yukarıya yukarıya. Bırak. Ee, niye kaymadık? Aa, ben niye kaymadığımızı biliyorum. Tam asılamadı. Çünkü buraya asmıyoruz, buraya asıyoruz. Uf maymuş, neden düşmüyorsun? O zaman bir daha böyle bin maymuş. Ya sen kayıyordun. Niye kaymıyorsun şimdi? Ha maymuş, canım mı istemiyor? Gidebiliyorsun sen burada. İ, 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 i. Kay kay. Yes, kaydı sonunda. Bir, iki, üç. Aa! Neyse. Kayabildiğini görmüşüm ben. Görmüştüm ben zaten. Aa, maymuş dur.
Aa, maymuşumuz böyle duruyormuş ya. Ay ne güzel sarmaşığa asıldı. Neyse ben yemek yiyeceğim artık. Şurada ne varmış? Her zamanki gibi ananas var. Hmm. Tabii ki de yine yine Poli benden sonra. Allah, konuşamadım. Kesin şimdi yine kesinlikle Poli hala yatıyordur. Hemen bakayım. Poli? Poli neredesin? Hayır hayır, benden ilk önce kalkmış olamaz. Kalkmış. Merhaba, hadi hayvanlarımızla tanış yine. Tamam, merhaba mirketler. Buraya ayaklarımız yapışıyor. Buraya da neden ya? Neyse, merhaba mirketler. Merhaba. Merhaba hipopotam. Merhaba zürafacık. Maymuşa bindim mi? Tabii ki de bindim ama yapamadım. <laughs> Merhaba aslancık. Neyse ben artık yanına geleceğim. Birazdan tekneyle yola çıkacağız, biliyorsun değil mi? Evet Poli, biliyorum. Nyam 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 nyam. Yedim. Yemeğini yedikten so sonra nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Ah, çok doydum. Ben de. Çıkalım hadi, artık tekneye binme vakti geldi. Tamam gel, tamam geliyorum. Hadi gezi, gezi teknesi gelsin. Ben de şöyle bineyim. Hadi gezi teknesi yola koyul. Huhu! Bir saat sonra. Sonra. Huu! Çok eğlenceliydi ama benim üstümde durmanı hiç sevmedim. Açıkçası. Of Poli. Neyse akşam yemeği yiyelim. Yemeklerini bitirince. Oh, yemeğimiz bitti. Ben yatacağım artık. Dostlarıma iyi geceler demek istiyorum.
İyi geceler mirketler. İyi geceler. Aa, konuştular. İyi geceler aslan. İyi geceler. İyi geceler zürafa. İyi geceler. İyi geceler maymun. İyi geceler. İyi geceler hipopotam. İyi geceler. Ben yatıyorum artık. Bugün şanslı günümdeydim. İlk defa ben uyandım ilk önce. Ah maymun. Ah, ben de artık gittim. İyi geceler maymun, iyi geceler, iyi geceler zürafa, iyi geceler, iyi geceler hipopotam, iyi geceler, iyi geceler aslan, iyi geceler, iyi geceler mirketler, iyi geceler. Ah, çok yoruldum. Ops, tırmı, tırmanamıyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Böyle küçük küçük konuşuyorum çünkü ben bebeğim. Yani çok küçük poliyim. O zaman benim gerçeğimi de getirelim mi? Durun, geliyor. İşte benim gerçek halim. Ay merhaba. Çok tatlı bir oyuncakmış bu. Hey, ben oyuncak değilim. Ay unutmuşum, pardon. Ay durun ben de bir söyleyeyim ya şu kapanış yerini. Of tamam. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bu setin yenisini alabilirim. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Aa, oyuncağım dur. Seninle oynayacağım. Hayır, ben oyuncak değilim. Aa!